Evet, Akyazı yeni ilçe terminalindeyiz. Şu anda burada bir, iki, üç, dört, beş tane otobüsümüz var. Akyazı Adapazarı, Ova Köyleri, Eski Erdoğdu. Evet, hayırlı olsun Yunus Kaptan.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ne yap, buradan mı kalkış var?
Buradan sırası gelen petrole gidecek, oradan devam edecek inşallah.
Buradan sırası gelen petrole kadar gidecek.
Evet.
Orada yolcuyu alacak, tekrar geri dönüp Adapazarı istikametine doğru yolcuları taşıyacaklar.
Evet. Evet, evet. Aynen. Aynen. Evet.
E, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Nasıl mahalleler geliyorlar mı? Mahalle dolmuşlara yok bek tek tük, yani yavaşla yavaş yavaş bir sistem oturacak diyor inşallah.
Tek tük geliyor, tek tük geliyor. İnşallah, inşallah.
Ben size kolaylıklar diliyorum.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Hayırlı işler.
Haydi.
Hayırlı günler.
Kolay gelsin. Kalkıyor mu şu anda?
Evet, garaja gidiyor.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Abi hayırlı olsun.
Sağ ol.
Nerenin dolmuşu bu?
Ovaköy'de.
Ova köyleri. Buradan kalkıyorsunuz. Yine çarşıdan dönüyorsunuz değil mi?
Evet.
Nereden dönüyorsunuz abi?
Aynı yerden Çetin
Aynı yerden. Şu an orada da araç bekliyor değil mi?
bekliyor.
O kalkacak oradan, siz oraya gideceksiniz. Tamam, kolay gelsin, hayırlı olsun. Tekrardan. Evet, Akyazı Erdoğdu, Kısıcık Orman, İlçe Tarım, Fen Lisesi, Yahyalı, Kavakulak, Uzunçınar, Eski Bedel hattımız burada bekliyor. Hayırlı olsun. Yeni yerimiz nasıl?
Sağ olun.
Pek sakin gördük.
Daha yeni.
Daha yeni. Zamanla oturacak.
İnşallah.
Canını sıkılmıyor inşallah. <laughs> İstikamet nasıl?
Olsun.
Yani e, burada bekliyorsunuz siz.
Çarşıya gidip de oradan devam ediyoruz.
Orada bekleyen aracınız falan var mı?
Var.
Yok. Orada bir nöbetçi var.
Şimdi onun gitmesine beş dakika kala ben buradan çıkacağım.
Ha, o oradan mı bekliyor yine? Eski duraktan mı bekliyor?
Yani oradan dolaşıp çıkacak. Ben onun yerine tutacağım. Arkadaki arabada aynen devam.
Hadi hayırlı olsun abicim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Dolmuş da buradan geçti. Boztepe peronu, Hasan Bey, Pazarköy, Çıldırlar, Karapürçek ve Küçücek peronumuz. Evet, dolmuşumuz daha şu an garaja doğru girdi. Taşburun, Kuzuluk, Adapazarı peronlarımız orada.